Kurumlarımızın, sivil toplum kuruluşlarımızın, fabrikalarımızın ve değerli üreticimizin özverili çalışması gerekmektedir. Bizler bu noktada yapması gereken ise süt ve süt ürünlerinin kaliteli ve uygun şekilde piyasa arzını ve güvenilir gıda tüketimini sağlayabilmektir. Süt kalitemizin artması sadece biz tüketicilerin
Gidip Toros dağlarına bakınız. Eğer orada bir tek yörük çadırı görürseniz ve o çadırda bir duman tütüyorsa, şunu çok iyi biliniz ki bu dünyada hiç...
Sekerek boğazına dursun ham çökelek. Beri beri gel ah sekerek, önüne dursun kur çökelek. Boşarım, kurtulamadım kötü avrat elinden. Hey!
Türkmen kızı, Türkmen kızı, Türkmen kızı. Sınavlar gider kırmızı, çıkalım dağlar başına. Sen de sakla benden gizli. Türkmen kızı, Türkmen kızı, Türkmen kızı, Türkmen kızı. Hamur yoğurur Türkmen kızı, yörük yayar Türkmen kızı. Sınavlar gider kırmızı, çıkalım dağlar başına. Sen de sakla benden gizli. Aman Ayşem, aman Ayşem, dağlar başı duman Ayşem. Aman Ayşem, aman Ayşem, dağlar başı duman Ayşem.